Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. on birinci cüzümüze geldik sizlerle beraber. Ee, bir Ramazan'ı daha mukabelemizi geçiriyoruz. Cenab-ı Allah bereketli eylesin. Cenab-ı Allah feyizli eylesin. Rabbimiz kabul eylesin. E, bu yollardan Mevla Teala bizleri ayırmasın. Kalbimizi aşkıyla, muhabbetiyle doldursun. Rabbimiz cümlemizden razı olsun. Razı olduğu kullar olalım. Hepimizin türlü türlü sıkıntısı, imtihanı var. Eşiyle, çocuğuyla, hastalığıyla hepimizin var. İmtihansız yok. Mevla Teala <clears throat> hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, eğer siz günah işlemeyen bir topluluk olsaydınız, diyelim ki öyle bir topluluk hiç günah işlemiyor. Mevla Teala sizin yerinize bir topluluk yaratırdı. Onlar günah işlerdi ve sonunda tövbe ederlerdi. Allah da tövbesini kabul ederdi. Günahsız kul yok kardeşlerim. Önemli olan Allah'a yönelmek. Ya Rabbi sana geldim demek. Bir daha yapılan o hatalara, büyük günahlara dönmemek. Mesele budur. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Ettaibu min mine zembi kemen la zembele." Günahlarından tövbe eden bir kişi e, sanki hiç günah işlememiş gibidir buyuruyor. O açıdan bu günleri, bu geceleri, bu ayları büyük ganimet bilelim. Ve Mevlamızın rahmetinin coşmuş olduğu bu ayda Allah'ın rahmet kapılarından hepimiz girelim kardeşlerim. Evet, kul kusursuz olmuyor, yanlışlarımız hepimizin var, büyüklü küçüklü. Değil mi ki Allah bize fırsat verdi, hayattayız, yaşıyoruz. Bu imkanları Allah bize nasip eyledi. Biz de Allah'ımıza söz verelim. Diyelim ki ya Rabbi, bundan sonra namazlarımı kılacağım, söz Allah'ım. Bundan sonra şu haramı işlemeyeceğim, söz Allah'ım. Beni affeyle Allah'ım diyelim ve Allah'ımızın rahmetine, mağfiretine nail olalım kardeşlerim. O açıdan bugünler çok büyük nimettir. Kardeşlerim, bugün on birinci cüzü inşallah okuyacağız. Cüzümüze geçmeden önce bu mukaddimeyi yapıyoruz ki e, e, kardeşlerimiz toplansın. İki buçukta hazır olmaya e, gayret edelim inşallah kardeşlerim.
Bazı kardeşlerimiz sordular, e, hocam e, okuyamadığımız cüzlerimiz falan, ben geçenlerde yine söyledim, tekrar etmek istiyorum. Oldu ki rahatsızlık dönemlerinize dönemleri olduysa, yani Kur'an-ı Kerim okumama durumu, dinleyebilirsiniz. Peki hocam diyor, o dinlediklerimizi sonradan okuyacak mıyız? Hayır, okumayacaksınız. Dinlediklerinizi sonradan okumayacaksınız. Dinlediğiniz zaman o hastalıkken dinlediğinizle beraber hatim olmuş oluyor kardeşlerim. Bunu da hatırlatmış olalım. Tevbe istiğfarımızı yapalım inşallah. Cemi hatalarımızdan, cemi günahlarımızdan estağfurullah, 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 el-azim, el-kerim, er-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tövbet abdin zalimin li nefsihi la yemlikü li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Bu kelimeleri hep beraber söylemeye gayret edelim kardeşlerim. Ve nes'eluhu tövbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İlahi Ya Rabbi, bu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan, bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarıma tövbe ettim, pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur her ne türlü hal vaki olduysa Ya Rabbi, cümlesine tövbe ettim, pişman oldum. Bir daha yapmamaya azmı, cezmü kasteyledim. Bu tövbemizi kabul eyle Ya Rabbi. Nefsime uyup şeytana tabi olup da aynı günah ve kusurları bir daha tekrar etmemize imkan verme Ya Rabbi. Bir daha iman ve ikrar ediyorum ki peygamberlerin evveli Adem Aleyhisselam, ahiri bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir. Bu ikisi arasında ne kadar peygamber geldi geçtiyse bunların cümlesine inandım, iman ettim, hepsi de haktır ve gerçektir. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz ve şüphesiz iman ettim. Dilimle ilk ikrar, kalbimle tasdik ediyorum ve yine iman ve ikrar ediyorum ki en son kitap Kur'an-ı Azimuşşan ve en son peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Tasdikim şudur ki ya Rabbi, amentü billahi ve bima ca'e min indillahi, amentü billahi ve bima ca'e min indi rasulillahi, amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'th ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Sırat-el müstakim üzere yaşamak ve sırat köprüsünü de şimşek gibi geçme niyetiyle şevk ile bir daha buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Son nefesimizde imanla ölme niyetiyle aşk ile bir daha buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i okuma duasını yapacağız. Ben bir şu ışığı açayım. Biraz karanlık oldu sanki. Evet. Amin. Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Allahümme azzim ragabeti fihi ve ceal nuran li basari ve şifaen li sadri. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi veçhi ve kav bihi cesedi. Verzukna tilavetehu ala taatike anâ leyl ve etrafen nehar. Vahşurna ma'an nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve selleme ve alihil ahyar. Kardeşlerim, cüzümüz on birinci cüz, sayfamız iki yüz bir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'tedirûne ileykum izâ raca'tum ileyhim. Kul lâ ta'tedirû len nu'mine lekum kad nebbe'enallâhu min akhbârikum. فَسَيَرَى اللّٰهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. سَيَحْلِفُونَ بِاللّٰهِ لَكُمْ إِذَا انْقَلَبْتُمْ إِلَيْهِمْ لِتُعْرِضُوا عَنْهُمْ فَأَعْرِضُوا عَنْهُمْ إِنَّهُمْ رِجْسٌ وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ.
يَحْلِفُونَ لَكُمْ لِتَرْضَوْا عَنْهُمْ فَإِنْ تَرْضَوْا عَنْهُمْ فَإِنَّ اللّٰهَ لَا يَرْضَى عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ. الْأَعْرَابُ أَشَدُّ كُفْرًا وَنِفَاقًا وَأَجْدَرُ أَلَّا يَعْلَمُوا حُدُودَ مَا أَنزَلَ اللّٰهُ عَلَى رَسُولِهِ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَنْ يَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ مَغْرَمًا وَيَتَرَبَّصُ بِكُمُ الدَّوَائِرَ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَنْ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِندَ اللّٰهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ أَلَا إِنَّهَا قُرْبَةٌ لَهُمْ سَيُدْخِلُهُمُ اللّٰهُ فِي رَحْمَتِهِ إِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. وَمِنَ وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ إِلَى عَذَابٍ عَظِيمٍ. وَآخَرُونَ اعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا عَسَى اللّٰهُ أَنْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ إِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَهِّرُهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا وَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ.
Büyüklerden, Allah'ın veli kullarından, has kullardan dua almanın önemini beyan eden bir ayet-i kerime.
Huz min emvali emvalihim. İlk önce başta diyor ki Allahu Teala onların mallarından sadakaten, yani burada zekat manası. Zekat al, onların mallarından zekatlarını al. Tudahiruhum, o zekat onları temizler diyor. Aman Allah'ım. Bakın zekatın bu özelliği var. Zekat onları temizler ve tüzekkihim temizler biha. O verdiği zekat sebebiyle malları temizlenir. Kendilerine sıkıntı bela gelmez. Böyle zekat onları korur diyor Mevla. Dikkat edin. Ve salli aleyhim, ve onlara da dua et diyor. Onlara da dua et. Peygamber Efendimizin onlar hakkında dua etmesini istiyor. İnne salateke sekenun lehum. Çünkü senin onlara dua etmen onları rahatlatır. Kalplerine huzur verir. Mutlu olurlar. Vallahu semi'un alim. Allah ziyade işiten ve bilendir. Şimdi bu ayetin hükmü kıyamete kadar bakidir. Günümüzde nasıl anlamamız lazım? Peygamber yolundan giden evliyalar da onların dualarını almak da bu manada e, bu manaya gelir kardeşlerim. Yani büyük bir Allah dostundan dua almak. E, e, onun duası insanın kalbini rahatlatır. E, bunu bunu yapalım. E, ve hemen peşindeki ayet-i kerimede elem ya'lemu, onlar bilmiyorlar mı diyor bizim için. Ennallâhe huve yukbelu tövbete an ibadihi. Allah kullarından tövbeyi kabul eder. Suremizin ismi neydi? Tövbe suresiydi değil mi? İşte buradan bu ismi bu ayetten almış. yüz dördüncü ayet. Yani onlar bilmiyorlar mı? Kullarım tövbe ettiği zaman Allah onların tövbesini kabul edeceğini bilmiyorlar mı? Ya ne büyük bir kapı kardeşlerim. Ne büyük bir müjde bu yani. Yani yeter ki biz tövbe edelim. Mevla buyuruyor ki ben sizin tövbenizi kabul edeceğim. Yeter ki siz bırakın o kötülükleri, bana yönelin. Tamam ben sileceğim. Bunu benim kullarım bilmiyormuş. İşte tövbete bu buradan ismini almış sure. Ve ye'hudu sadakati, ve o sadakayı Allah'ın aldığını bilmiyorlar mı? Hani sen sadaka alıyorsun ya, onlar Allah hakikatte o sadakayı aldığını bilmiyorlar mı? Ve ennallahu ettevvabur rahim. Allah ziyade tövbeleri kabul eden ve ziyade acıyandır. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ya'lemû ennallâhe huve yakbelu tevbete an ibâdihi ve ye'huzu sadakâti ve ennallâhe huve't-tevvâbur rahîm. Ve kul i'melû feseyarallahu amelekum ve rasûluhu vel mu'minûn. Ve seturaddûne ilâ âlimil gaybi ve'ş-şehâdeti feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn. Ve âkharûne murcevne liemrillâhi immâ yu'azzibuhum ve immâ yetûbu aleyhim. Vallahu alimun hakîm.
وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللّٰهُ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى وَاللّٰهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. لَا تَقُمْ فِيهِ أَبَدًا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَنْ تَقُومَ فِيهِ فِيهِ رِجَالٌ يُحِبُّونَ أَنْ يَتَطَهَّرُوا وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُطَّهِّرِينَ. أَفَمَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى تَقْوَى مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانٍ خَيْرٌ أَمْ مَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى شَفَا جُرُفٍ هَارٍ فَانْهَارَ بِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمَ وَاللّٰهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. لَا يَزَالُ بُنْيَانُهُمُ الَّذ۪ي بَنَوْا رِيبَةً فِي قُلُوبِهِمْ إِلَّا أَنْ تَقَطَّعَ قُلُوبُهُمْ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. إِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذ۪ي بَايَعْتُمْ بِهِ وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. التَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Bu ayet-i kerimede muttaki kulların özelliği, bir arka sayfada
Bu anlaşmayı yapan, yani Allah'la sözleşmenin maddelerine riayet eden kurtuluşa ermiştir. Ahirette kim kurtuluşa erecek? Parmağımızı koyuyoruz şimdi sayfa başına. Yani kurtuluşa eren kulların özelliği. Biz kurtuluşa ermek istiyor muyuz? Evet hocam istiyoruz. İşte bu özellik bizde de olması lazım. Bakın şimdi bir. Et-taibune. Mukabelenin başında ne dedim? Kul kusursuz olmaz, günahsız olmaz. Hepimizin küçük büyük hatası var. Ama o benim kullarım tövbe ediciler. Tövbe ediciler. Bu bir. Tövbe edeceğiz. El-abidune ve Allah'a ibadet ederler. Allah'ın emirlerini yaparlar. Namaz, oruç, hac, zekat gibi. El-hamidune hamd ederler. Es-saihune oruç tutarlar manası da var. Yolculuk yaparlar manası da var. Yolculuk yaparlar ne demek? Yani hem emr bil maruf, İslam'ı anlatmak için diyar diyar gezerler ya da bir yerde İslam'ı yaşamıyorsa başka yere giderler. Bir iş yerinde namaz kılamıyorsa başka yere giderler. Es-saihun o demek. Er-raki'un es-sacidun. Er-raki'un rükû edicidirler. Es-sacidun secde edicidirler. El-amirun bil maruf, emri bil maruf yaparlar, iyiliği emrederler. Ve nahun anil münker, kötülükten nehyederler. Vel hafizune li hududillah ve Allah'ın hududunu, şeriatını, ölçülerini muhafaza ederler. Ve beşşiril müminin, böyle olan müminleri Habibim sen müjdele. Bu özelliklere sahip müminleri müjdele. Cenab-ı Allah bu özelliklere sahip olan kullarından eylesin cümlemizi. Bismillahirrahmanirrahim.
مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُمْ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا عَنْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّاهٌ حَلِيمٌ. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِلَّ قَوْمًا بَعْدَ إِذْ هَدَاهُمْ حَتَّى يُبَيِّنَ لَهُمْ مَا يَتَّقُونَ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ.
İnnallâhe lehu mulkus semâvâti vel ard yuhyi ve yumit ve mâ lekum min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nasîr. لَقَدْ تَابَ اللّٰهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُ ف۪ي سَاعَةِ الْعُسْرَةِ مِنْ بَعْدِ مَا كَادَ يَزِيغُ قُلُوبُ فَرِيقٍ قُلُوبُ فَرِيقٍ مِنْهُمْ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ إِنَّهُ بِهِمْ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذ۪ينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَنْ لَا مَلْجَأَ مِنَ اللّٰهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا إِنَّ اللّٰهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûnû ma'as-sâdikîn. Bugün böyle bir makam oluştu. Ben de anlamadım. Bizim Bayburt yöresinde bu tarz okuyorlar da böyle Mevla bu makama çevirdi. Şimdi bu ayetin manasını verelim. Tevbe suresi yüz on dokuz, yüz on dokuzuncu ayet-i kerime. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, e, ittekullah, Allah'a karşı gelmekten sakının. Yani yani Allah'a saygısızlık etmeyin. Allah'ın emirlerini çiğnemeyin. Allah'a kulluk edin. Bu bir. Asıl mesaja dikkat edin. Ve kûnû ma'as sadikin. Ve sadıklarla beraber olun. Doğru insanlarla beraber olun. Bak, arkadaşlarımız, dostumuz kimden olacak? Doğrulardan, yalancılardan, iftiracılardan, sahtekarlardan, dolandırıcılardan arkadaşımız olamaz. Kimlerden olacak? Doğrulardan olacak. Tevbe suresi yüz on dokuzuncu ayet-i kerime. Bismillah. مَا كَانَ لِأَهْلِ الْمَدِينَةِ وَمَنْ حَوْلَهُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ أَنْ يَتَخَلَّفُوا عَنْ رَسُولِ اللّٰهِ وَلَا يَرْغَبُوا بِأَنْفُسِهِمْ عَنْ نَفْسِهِ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ لَا يُصِيبُهُمْ ظَمَأٌ وَلَا نَصَبٌ وَلَا مَخْمَصَةٌ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَلَا يَطَئُونَ مَوْطِئًا وَلَا يَطَئُونَ مَوْطِئًا يَغِيظُ الْكُفَّارَ وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍّ عَدُوٍّ نَيْلًا إِلَّا كُتِبَ لَهُمْ بِهِ عَمَلٌ صَالِحٌ إِنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. وَلَا يُنْفِقُونَ نَفَقَةً صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً وَلَا يَقْطَعُونَ وَادِيًا إِلَّا كُتِبَ لَهُمْ لِيَجْزِيَهُمُ اللّٰهُ أَحْسَنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ.